Bunlar da olmuyor.
O zaman kayıpsız ya.
Günaydın.
Günaydın.
Bir müdür klişesi olmak istemem ama tünaydın diye düzeltmek isterim sevgili Tony.
Neredesin şekerim? Dün de gelmedin.
Aradık aradık telefonu da açmadın.
Sormayın müdürüm. Biraz hastaydım. Hala da hafif bir kırıklığım var. <laughs> Aslında gelmeyecektim ama işi aksatmayayım dedim.
Güneş yanığı da bu hastalığın belirtilerinden biri mi sevgili Tony?
Hangi güneş yanı?
Güney'e mi kaçtın Tony'cim?
Yok hayatım, evdeydim.
Ev Kilyos'ta bir plajda mı acaba? Çünkü verdiğim bilgiler ışığında benim aklıma başka bir açıklama gelmedi sevgili Tony.
Balkona çıkıp yandıysam zar.
Hay maşallah. Ultraviyoleyi de havada kapmışsın zar.
<laughs>
Talip! Gel bakalım.
Ne oldu? Şirkete yetişeceğim benim. Acelem var benim.
Gel, özel bir şey konuşacağım seninle. Bir insanın böbreğini söktüğün zaman onun sağlığı çok bozulur mu?
Gündüz, niye benim böbreklerimi söküyorsun kardeşim? Benim kötü bir niyetim yok. Ben bu konuda gayet ciddiyim.
Hangi konuda?
Sen konuyu diyorsun.
Böbrek satın alıyormuşsun sen. Mahallede sordum soruşturdum.
Evet.
Benimkini kaça alırsın?
Ne diyorsun oğlum? Ben koyun böbreği alıyorum dükkanda pişirmek için.
Çok mantıklı. Ulan benim algım kapanmış ya telaştan. Peki böyle tanıdığın güvenilir bir böbrek mafyası var mı insan böbreği alan?
Yok, benim çevrem hep sakatatçı.
Allah ya, ulan böbreğimizi satmaya kalkıyoruz, beş para etmiyor ha. Ciğeri beş para etmez bir herifim ben. Ciğer satın alan tanıdığın var mı?
Oğlum ne yapacaksın iç organlarını satıp manyak mısın sen ya Gündüz?
Ya benim manitanın doğum günü, attım tuttum sana takı alacağım diye inandırdım kızı. Ulan bir baktım altın yürümüş gitmiş, 3000'den 5000'den aşağı bir şey yok.
Senin bütçen ne durumda?
Ben 12.000'deyim.
İyi.
Eksi 12.000'deyim oğlum, Şevkolara hala borcum var.
Kız illa mücevher mi istiyor?
Yok be, kız prenses. Yani böyle pahalı bir şey alırsan duygulanırım ama geri veririm diyor.
Oğlum o zaman birinden ödünç mücevher al, kıza ver. Kabul etmeyince iade edersin. Yok mu eşinin dostunun kimsenin bir altın bileziği bir şeyi ya?
Var aslında. Var da verir mi?
Abla.
Nereden çıktı ablam ya? Hiç ablam falan alakası. Ya yürü git işine Tarık, tamam hadi ya. Onu oradan alsam, onu bir şey yapsam falan olacak gibi. Olur herhalde.
Nasıl Gizem Hanım düğüne gelmeyecek? <laughs> Bu bir skandal.
Hadi. Daha iyi değil mi ya?
Herkes bizi tepe koyar çalar. Derler ki oğlanın üvey annesi kızı istemiyormuş. Ben Gizem Özpamuk gibi bir tiplemenin beğenmediği gelin konumuna mı düşeceğim o zaman? Hello, İlayda Çıkrıkçıoğlu. Aa, fare dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Ama tüm misafirler sabaha kadar dedikodu yapmışlar. Dağ bunalımda. Dağ yine uyku ilacına başlıyor. Olmaz öyle şey.
İlayda, Gizem abla düğüne gelmese ne olur ki?
O düğüne birinci dereceden eş, dost, akraba herkes gelecek Ozan. Babanın bugüne kadar evlendiği herkes gelecek bak. Artık biyolojik annen, üvey annen, süt annen, ne kadar annen varsa topla getir.
Ya herkese grip oldu diyecektik. Zaten yazları illaki bir ağır grip oluyor Gizem abla.
Ha.
Yerim ya yazık.
Yemezler Ozan. Grip değil, verem olsa sedyeyle gelecek.
O zaman anneler günde bizdesin. Gizem abla çok şaşıracak. Onu hiç sevmediğini düşünüyor çünkü.
O zaman anneler gününde gelmekle kalmayacağım sadece. Evet. O güne kadar Gizem Hanım'a tüm sevgi ve muhabbetimi de göstereceğim. Neden kadına beni onu sevmiyormuşum gibi lanse ediyorsun?
Seviyor musun ki?
Tahammül edemiyorum. Ama mal ve lansman ayrı şeylerdir. Yo, o düğüne full kadro gelinecek. Pazar günü alırım bir hediye. Ha, gelirim Gizem Hanım'a. Ay sevdiririm kendimi, sever beni insanlar. <laughs> Bayılacak bana. <laughs>
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.